Journalist. I'm here in Carrington. I'm Cristiano Ronaldo. Hello, I'm Cristiano Ronaldo. I'm top. Hello, I'm Cristiano Ronaldo. I'm
Vay, hello, I am Chris. Selam arkadaşlar, bugün size söz verdiğim gibi ne yapıyor muyuz? Tabii ki Ronaldo olacağım diye söz vermiştim. Bugün sizlerle Ronaldo olacağız. Hayatım Ronaldo gibi olacak bir gün boyunca. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk önce kendimize bir Ronaldo avatarı yapmalıyız. Ve Ronaldo avatarı mükemmel olacak. Şu an bana inananlar alttan like ve abone olma tuşlarına basmayı unutmayın. Şöyle. Arkadaşlar, size diyeyim şu oyun. Beni kimse yenemedi. Yenecek daha anasının karnından doğmadı. Bir kişi beni yenebilir. Efendilerin kralı Efendi 243 VB. Bu kişi sakın hesaplayın. Kendisi Terminator, adam çok pis. Şimdi ne yapıyor muyuz? Arkadaşlar, ben ilk önce bir Ronaldo olayım. Avatarım mükemmel olacak. Babalar patlıyor. Pandalara aşık oldum. Seviyorum. Arkadaşlar, bu çocuk kendini bir şey zannediyor. Bana dedi senin kadar kötü çocuk göremedim. Hadi lan ikile. Dur lan, yanlış yaptım. Hey. Bu muydu? Oğlum Kaptan Van Dijk gitti. He. Hadi lan ikile. Ananı serkile. Uy. Arkadaşlar, yeni laf buldum. Şurayı hocam bir karartalım. İkile. Anneni yolda sergile. Bu muydu lan? Buradan Ronaldo yaparsam muhtemelen Ronaldo fanları anama söver o. İlk önce Ronaldo. Arkadaşlar, ben bu boyda yapacağım. Bu boyda Ronaldo çok güzel olur. Ronaldo şu an kel toş yapalım. Ronaldo'cum. Efendim abi. Seni bugün Ronaldo yapacağız. Nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum abi. Nasıl yapacağız?
Şimdi arkadaşlar, Ronaldo yazalım şuraya. Suudi Arabistan yapmayacağım ben. Tabii ki Juventus Ronaldo yapacağım. Şaka şaka. Manchester Ronaldo yapacağım. 2008. Aga be. 2008'lerin Ronaldo'su. Kim yenebilir onu? Kimse. Ne yapıyoruz?
I am type. Lokun Kim Wolves. Türkiye. Hocam ne açıyorsunuz? Neyse. Ben buraya hemen yazıyorum. Bir dakika, yazabiliyor muyum? Hocam. Hello. Hello değil la. Hello. I am Chris. Hocam ben Tiano. Cristiano. Bak Ronaldo'cular bana bir şey yapmayın. Cristiano. Bu ne lan? Ronaldo abi sana ne yaptılar? Ronaldo abi seni ele geçirmişler. Sana gay diyorlar abi. Abi sana gay. Ronaldo'cular. Herkes şu gay Ronaldo'ya gay diyenlerin hepsinin anasına basın arkadaşlar. Bak size emir veriyorum. Bunları basın. Evlerini bulan. Ya direktmen anasını laciverte boyasın. İzin veriyor muyum? Yes sir. Lan şarjım 5 oldu. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Ronaldo olduk mu? Olduk. Hakikaten lan. Ronaldo yanında. <laughs> Şaka şaka. Hello. Scream TV. Arkadaşlar bakın ne alıyorum. Aa, Ronaldo abi, abi, abi. Asi, asi, gana El Madrid. Asi, asi, gana. Ablacım beni bir sal. Çok güzel döndüm. Hayt. Bu mu? Ronaldo Euro 2024. Vay anasını sattım. Şu olur mu? Alo, Scream T Ronaldo I am Turkey matter. Hocam Ronaldo'nun tipi biraz sert. Şunu koysak. No no no. Oğlum Ronaldo düzgün bir şey olsun ya. Şu an arkadaşlar yayında olduğum için bir tane çocuk beni yönetiyor. Ya şu. Bu mu olayım? Bu. Ay çocuk mu Ronaldo? Hakikaten haklı. O zaman ne yapacağız?
Heh. Arkadaşlar Ronaldo'ysak Ronaldo'nun en güzel ev... He, ben bunu unuttum. Arkadaşlar bir dahaki serüvenimizde bu sefer ismi neydi lan onun? Bir dakika arkadaşlar. Kaptan Van Dijk yaptık. Ronaldo yaptık. Evet arkadaşlar, Deadpool'un hayatını yapacağız. Marvel videosu gelecek. Takipte kalmayı unutma. Selamlar. Ben de Ronaldo'yu şaka yaptım, şaka. Lan kanala abone olun lan. Kanala abone olmayanın kafasını keserim ha. Like atın lan biraz. Şaka yaptım şaka. Abone ve like atmayı unutmayın. Eğer atmayanın evini basarım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle evimizi lüks bir ev yapalım ki şu an Cristiano Ronaldo'nun bir eski evine benzeterek bir ev yapacağım. Şöyle bir ev. Bu ama şey Portekiz'de <laughs> dilim dönmüyor ha. Portekiz'de işte. Portekiz'deki küfür edebileceğim hocam. Hocam küfür edeceğim artık. Portekiz'deki ev. Bir dakika, ben bir şey buldum. Arkadaşlar bir şey görmedik. Saklambaçta aha, saklambaç videosu. Yemin ederim şöyle bir saklansam beni 2 saat kimse bulamaz. Anca keyif yaparım. Neyse devam edelim. İlk önce Ronaldo'nun sabah kahvaltısı yok. İlk önce biraz egzersiz yapacağız. Oturuşlar. Ronaldo her gün bunu yapar. 2 tane yaptık. 3. En az bir 10 tane yapacağız. Ronaldo'nun şu tarifini yanında bakayım. 4 5 6 7 bitti. Ay, 10. Bundan 5 tane. 1 2 3. Hocam ne kadar yavaşsınız be. 4. Oha, Ronaldo zıplayarak yapıyor. 5 bitti. Şimdi biraz daha yapacağız. Sen dur sen Ronaldo abicim. Sen beni ne sandın? Ne? Bir şey yap. Hocam ne yaptı? Zafer ne? La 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 la. Ronaldo kupa elimizde. Severim tezimizde. Babalar patlıyor herkes kesinde. Hakikaten Ronaldo abi çok şık oldu ha. Ronaldo abinin saçı biraz böyle şey olsa. Hakikaten oğlum. Şş, ben Burak evine söyleme. Ronaldo suratı getirme. Ben senin buradan var ya. Ağzını uçarım. Neyse. Sabah kahvaltısında Ronaldo ne mi yiyor? Şimdi bir dakika şu video şeyini. Ya arkadaşlar ben bu video şeyini nasıl ortadan kaldıracağımı bilmiyorum. Şaka yaptım. Canım istiyor. Bir dakika.
Şimdi sabah kahvaltımıza tabii ki olmazsa olmaz sağlıklı bir şunu yiyelim. Bakın arkadaşlar ne kadar sağlıklı yiyorum. Ronaldo abi beni bezdirdin Ronaldo abi. <laughs> Ronaldo abi ağzım etti. Yakalım bunu niye alamıyorum? Heh. Arkadaşlar troll videosu gelecek ama şimdi değil. Troll videosu 2 ay sonra gelecek ve bu videoda tabletimle çekeceğim. Tabletim bayağı kasmıyor. Şu an tabletim şu an arıza olduğu için yeni bir tablet alıyoruz. Arkadaşlar ben duydum. Cristiano abi beni fazla zorlama. Ben senin gibi kaslı değilim, midesizim. Şaka yaptım. Mideli değilim. Herkes benimle dalga geçiyor be Cristiano abi. Boş ver abi, boş ver. Ben de bir zamanlar öyleydim. Mesela hocama ben sandalye attım. Neden? Neden? Bak sakın Ronaldo bunu söyleme. Şaka yaptım lan. Çay içmişsin de ondan. Ronaldo abi bana bak. Efendim. Yapacağın espri. Lan lan evi soyuyorlar. Lan hesabıma kim girdi? Kim oynadı? Arkadaşlar ben hesabımı bir kere Brookhaven'da yanlışlıkla şifresini kaydettim ya. Yanlışlıkla mal gibi arkadaşlar o şifreyi paylaşmışım. Şimdi de 2 saat onu ara. Ha, neredesiniz? Hesabım çalınacak. Gel buraya, paramı ver, paramı. Paramı ver. Var böyle şey kaçamıyorum burada kız. Arkadaşlar ben burada üstümü değiştiriyorum. Ne bakıyorsun be kardeş? IQ Mbap. Ronaldo. Arkadaşlar bakın nasıl oldum ya. Çok yakışıklı. Ben yemeği unutmuşum. Sil şunu. No no no. Yere nimet koyulmaz. Heh. Neyse arkadaşlar ben biraz Ronaldo'nun hesabına girdim zaten, bakayım. Arkadaşlar bu ara Ronaldo'nun şeyi, ben oğlunun şeyi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu ara Ronaldo kendi ben bir yerde duydum, Ronaldo'nun kendi Instagram sayfasında oğluna telefon almış ve oğlu şu an PUBG, Roblox oynuyor. Çocuğun hesabını çalsam. Oğlum reklam mahkeme yerim. Çocuğun hesabında aha şu altta gördüğünüz kadar Robux var. Ya Ronaldo abi bana da <laughs> yüklesene. Ronaldo abiye yazdım. Ronaldo abi dedi ki İngilizce, no seni tanımıyorum. Bundan seni takip ettik. Ronaldo abi senin Instagram'da takip ediyoruz. İnsan bize yap. O ağzına var ya. Şöyle bir yapıştırasım geldi Ronaldo.
Neyse. <laughs> Oğlum ne oluyor bana? Parti var. Parti man parti parti. Oğlum ne oluyor bana? Ne oluyor? Hocam ne oluyor bize? Şşş, ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun, ayıp ayıp. Şşş, izleme lan beni. Teninle mis gibi kokarım. Her şey yolunda koyarım. Mustafa. Mustafa kim lan? Heh. Şimdi geldi aklıma. Mane ile golleri çakarım. Al Nassr bana göre değil. Beni çağırsanlar Real Madrid alamıyorum teklif. Beni sattın mı kardeş? Derinle mis gibi kokar. Lan ne bakıyorsun senin ben Allah belanı. Selam arkadaşlar, ben şaka yaptım da şaka, video bitiyor. Evet arkadaşlar, sizlerle bir dahaki bölümde ne mi yapacağız hemen söyleyeyim. Bir dahaki bölümümüzde Deadpool'un videosunu çekeceğim. Sakın takipte kalmayı unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. 70 abone olduğumuzda bu sefer hesap dağıtımı yapacağım. İçinde benim de olacağım bir hesabı koyacağım. Bu hesabın şifresini bana istek atarak size evime getireceğim. Şu an gördüğümüz, yarattığımız ev var ya. Aha şu tabela, nerede o tabela? Şu tabelayı alacağım. Sakın ama sakın not etmeyi unutmayın. Şu an iki tane hesabım var. İkisi de Robux'lu. Şöyle mesela diyeceğim ki sallama bir şey yazıyorum. Panda Baba yazacağım. Panda Baba. Ha böyle yazınca ya çıkmadı değil mi? Panda Baba yazacağım. Panda Baba yazdığında direktmen çıkıyor. Videoda Suriyeliler Türk bayrağını yaktı. Ben de senin arabanı yakayım mı? Yok yok yok. Şş, şş, şş. Keşke böyle tır var ya. Her Suriyelinin evine girse var ya. Yok bir şey, yok bir şey. I am Colette sevgili. Nasıl çıkmıyor ya? Sokamadım eve. <laughs> Şöyle sokarsam eve girer. What the fuck? Şş, arkadaşlar. Bu kız kaç. Oo, sevgili yapmış. Şş, sevgili yapmışken ben direktmen hadi video bitsin, bay bay.